Kapı çaldı ya. Aa, sen mi geldin kanka?
Evet ya, ben geldim kanka. Neyse gel dışarı çıkalım.
Hadi gel dışarıya çıkalım. Aynen.
Sen zaten şu adamlardan zar zor kurtulduk.
Kanka gel Tuğra.
Zaten şu adamlardan zar zor kurtulduk. Bir daha uğraşamam ya.
Evet. Gerçekten.
Çok sıkıcı bir hayattı.
Zor bela.
Yani. Neyse hadi aşağı inelim. Aşağıda bizim komşu ne yapıyor bakalım.
Yaklaş biraz. Evet, hadi gel aşağı inelim. Hava çok sıcak bugün ya kanka.
Evet, hava çok sıcakmış.
Oo, çok sıcak, geri dönek kanka ya, gel.
Evet neyse yani aşağı inelim kanka.
Hadi gel.
Yani çok sıcak. Bu adamlardan da kurtulduk ya yani. Zor bela, rahatım yani.
Yani zor bela, rahatım. Ben de rahatım.
Kanka dövdü, patakladı onları.
Evet.
Ama adamları peşimizde mi bilmiyorum ama sanmıyorum.
Yok ya, büyük patron gitti ya zaten.
Zaten büyük patron giderse onlar gider.
Gel.
Neyse. Yine kanka dışarı çıkalım.
Hadi ben içeriye giriyorum.
Kapıyı da kapatalım.
Aa, kapı çalıyor.
Aa, kapı çaldı.